Arkadaşlar merhaba, yeni bir bölümle tekrardan karşınızdayım. Bugün ölüm maçı oynayacağız. Ölüm maçı, ölüm maçı. Nerede oynasak? Şurada oynayalım ya. Şurada mı oynasak? Burada oynayalım. Arkadaşlar biliyorsunuz geçen bölümde uzun süredir Counter oynamadığımı size söylemiştim. Bu bölümde tekrardan bir Counter serisine başlıyoruz. Counter serisinde şöyle bir farklı bir oyun deneyimi yaşamak güzel olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle biraz normal sesi şöyle ayarlayalım. Müzik sesi çok olmasın. Bu arada YouTube videosu izliyordum. O da açık kalmış orada. Evet arkadaşlar, oyunumuz bir açılsın. Sohbet, muhabbet, patgüm, bam bam. Bu haritayı bu arada bilmiyorum yani. Hani biraz şöyle görünebilirim. Hani çok oynamadığım için bu oyunu uzun süre oldu zaten. Harita biraz farklı bir harita. Umarım rezil rüsva olmam. Bu arada size bazı anılarımı da anlatacağım bu videoda. Okuldan kaçıp nasıl Counter oynuyorduk. Tabii bizim oynadığımız Counter 1 nokta kaçtı ya? Counter 1.5'ti sanırım. 1.5 sonra 1.6 çıkmıştı. Biz şu an Counter 2 oynuyoruz. Tabii bizim dönemimizde Counter'a gitme diye bir deyim vardı arkadaşlar. Şöyle anti terör olalım. Girdik. Bu ne lan? Lan oğlum daha. Bu ne lan? Oh my god. Evet arkadaşlar, kaçıp Counter oynadığımız dönemlerden of of of, çok amatör. Çok amatörce öldüm. Oy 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 oy. Lan yine öldük.
PUBG'ye alışmışız ya. Şimdi bunda geri tepme vesaire. Oha oha. Tek vuruş attı. Ama pusamıyoruz. Hemen çatışmaya girmek lazım. Alışacağız, alışacağız. Haritayı da bu arada. Heh. Kendiniz ne sanıyorsunuz lan? Her tipten oyuncu var arkadaşlar. Pusucular var. Vurucular var. Şuraya evet birini gördüm. Pusucular, musucular. O. Ayaklarından vurduk. Topuğuna sıktım. İbrahim Tatlıses modeli indirme. Oğlum niye namlu düşüyor aşağıya? Oo, para çekeceğim, dur. Dur para çekeyim dur. Hay anasını arkadaşlar, mouse ayarlarımı düzeltmem lazım biraz. Tam kafadan aldık ama normalde soğukkanlı bir insanın normalde bu oyunlarda soğukkanlı olmak lazım. Gerçek hayatta. Ancak oyuna el alışkın. Arkadan vurdu. Arkadan vurdu ibiş. Oğlum ben sana ateş edene ateş ediyorum, sen beni öldürüyorsun ya. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Şöyle sabit tutamıyorum ya, sabit. Arkadan hemen hemen indiriyorlar arkadaşlar, hemen. Hemen kaçtı.
Şerefsiz sürekli beni vuruyor ya. Ah, çok iyi. Tam önüme düştü. Seni kuş seni. Serdar o nasıl bir fotoğraf Serdar? Serdar o nasıl bir fotoğraf? Oğlum. Of, çok iyi. Mal herif. Üstüme üstüme saldırıyorsun. Bir denk geldik mi? 35 hasar vermişiz. Ense kökümden vurdu beni. Vurdu beni, vurdu beni, vurdu beni, vurdu beni. Geber. Geber. Biri. Arkadaşlar şunu belirteyim, bu haritayı normalde bilmiyorum yani. Hani hiç oynamadığım bir harita. Daha doğrusu Counter'ı uzun süredir oynamıyorum da o. Ay. Kaç kişi öldürdük? Yani sondayız. Gerçi oyuna sonradan girdim. Arkadaşlar. Şu harita nasıl acaba? Son bir el daha oynayıp oyunu sonlandıralım arkadaşlar.
Bombalama alanı B. Ne alalım? Evet, oyun başladı arkadaşlar. Bu bölüm sanki daha iyi gibi ya. Şöyle bir. Niye kimse yok? Bot seal. Bot mu öldürdü beni? Kaç kişi var? Azmış. Kişi sayısı çok fazla değil. Geç geç geç. Geri çekiliyoruz. Oğlum sen niye zıp zıp zıplıyorsun? Nereye gitti bu? Of be. Hastır ya, hastır ya. Pusuyorsun ha sen, al sana. Al sana.
Vay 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 vay. Lan yine mi sen lan? A girişi. Al sana. Sen misin beni öldüren? Vurdu bizi, vurdu. Oğlum. Lan bu pusma oyunu mu? Çıkın erkek gibi çatışın lan. Vay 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 vay. Var ya tam işin. Bak. Yine aynı yerde.
Gelsin o zaman keleş ey.
Al sana keleş, al sana keleş. Dülülülülül. Pompalıyla oradan nasıl vuracaksın ya? Al sana.
Sen de mi vampiz gireceksin zorro?
Oo. Of. Nasıl bir şeydi bu? Birlikte eşlik ettik.
Kapı çaldı.
Git kapıyı aç. Koş koş koş.
Yuh. YouTube kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Şu an yayındayım. Şu an yayındayız arkadaşlar. Beğenip yorum yapmayı unutmayın. As. As. Ay anam. As ulan. Aa. Neyse iyi vurdum, az canı kaldı. Az siktir ya. Tüh.
Bilmem ko.
Tavuk şiş yaptılar. Tavuk şiş. Siktir ya. İndirdik iyi, üst üste iyi indirdik. Of. Of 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 of. Ne güzel indiriyordum işte.
Astır ya. Neyse 65 hasar verdik en azından.
Arada kaldım ya.
Arkadaşlar YouTube kanalıma abone olursanız memnun olurum.
Belli bir ücret karşılığı kabul edilebilir.
Ücret değil de seni öldürmem oyunda.
Olur, anlaştık.
Kaçıncı olduk?
Train seçin.
Hadi Sonel. Hadi bakalım. Ya da çıksak mı ya? Menüye çıkayım ya, yeter bu kadar. Evet arkadaşlar, bugünkü oyunumuzun da sonuna geldik. Farklı bir çatışma deneyimi yaşadık. Counter serimize devam ediyoruz. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.